Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev turu yapacağız arkadaşlar. Ev turunu siz bilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle hala da videodasanız bu videoyu durdurup hemen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Attıysanız hemen geçelim. Evet. Evimiz böyle. İlk açtığım hesap. İkinci seviyeyim bu arada arkadaşlar. Şimdi evime giriyorum arkadaşlar. Bu arada yeni güncelleme gelmiş. En detaylı bu. En gizemli şey. Evet. Geldik arkadaşlar. Burada bir tane oyuncak ayımız var. Burada da oyuncak kedimiz. Burada da oyuncak şeyimiz. <coughs> Burada da ağaç var arkadaşlar. Burada da oturabileceğimiz yer var arkadaşlar. Burada da masa var. Ve buraya da yatak koydum arkadaşlar. Evet. Burası da şey arkadaşlar. Böyle bir yer işte. Burada da havuz var. Dolap bulamadığım için böyle yaptım. Evet. Burada da şeyimiz var. Havuzumuz var. İster girme, ister gir. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu da bizim şeyimiz. Buradan istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Evet, bunu ekleyelim. Şimdi arkadaşlar şunun kostümünü alalım. Dur. Şu olabilir. Olamaz. Bence şu olsun daha iyi. Buna paramız yetmiyor. O zaman şuna bakalım. Kel kaldık arkadaşlar. Bakın kel kaldık. Neyse. Neyse arkadaşlar. Evet. Bu bizim arkadaşımız arkadaşlar. Oğlum selam versene. Neyse arkadaşlar. Girelim. Girelim. Bu arada arkadaşlar bu yeni spoiler var ya, en detaylısı. Ve bu arada burada yeni camlar ekledim arkadaşlar Olimpos'tan. Burada da Olimpos vazosu, masası, mutfağı, dolabı maalesef gelmemiş arkadaşlar. Bulunuyor derken sıkıştım burada. Heh, tamam.
Durun. Dur bir şunu kullandıralım arkadaşlar. Daha iyi. Şimdi arkadaşlar sizce hangi videoyu atayım arkadaşlar? Sonraki videoda PKXD gizemleri araştırmak mı? Yoksa yani gizemleri değil de spoiler'ı incelemek mi, yoksa Brawl Stars'ta nasıl sevgili yapılır ona bakacağız videosunu. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarda istediğiniz şeyi yazın. Ben de topluluğa paylaşacağım. Yani topluluğa yazacağım. Hangi videoyu çekelim bu videodan sonraki videodan sonraki videoya dediğimde siz de istediğiniz videoyu, yani benim istediğim videoları söyleyebilirsiniz. Ne bileyim, sevgili olmak mı, ne varsa sevgili aramak mı, PKX'de spoiler'ı incelemek mi, onu söyleyeceğim arkadaşlar. Siz de yorumlara yazacaksınız tabii ki de. Ben de o videoyu çekeceğim arkadaşlar. Evet, çıkalım şimdi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Çok kısa oldu bence. Yani çok kısa. Çok fazla kısa oldu. Neyse. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizlere de şuradan kocaman kalp gönderiyorum. Görüşürüz.